Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının TYT, AYT geometri denemelerinin çözümlerini yapıyorum sizler için. Bu videoda TYT denememizin 9.sunu sizler için çözeceğim. Hemen başlayalım. Şimdi ABC dik üçgen biçiminde bir kağıt AC üzerinde D AC üzerinde olmak üzere BD doğrusu boyunca katlandığında A noktası BC üzerindeki A üssü noktasına gelmektedir. Buna göre BAC üçgendeki A açısını ölçtü. Şimdi dostlar bakın, katlama sorularında katlanan yerden açıortaydır. Burası 90 derece değil mi? Katlandığı için ne olur? 45'e 45. Açıortay olduğu için. Şurası şuraya gelir hocam. Şurası da şuraya geldi. Ve katlandığı zaman arkadaşlar şurası da açıortay olur. Peki şurası 20 derece ise 180 olması için şuraya 80'e 80. 80 45 daha 125 derece. Şuraya kaç derece kaldı? 55 derece kaldı. Zaten bizden de A açısını istediği için cevap A şıkkı çıktı. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuza demiş ki ABC dik üçgeni içerisindeki BCED yamuğu CD doğrusu ile şekildeki gibi iki parçaya ayrılıyor. Alan BCD, yani şuranın alanı bana 72 vermiş. Ondan sonra CED'nin alanı 18 vermiş. Tamam. BC 20 birim, yani şurası 20. Ondan sonra AD uzunluğunun alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Şimdi dostlar bakın. Şimdi şuranın şuraya oranı. Bakın benzerlik oranı yazdığımız zaman kaçın kaça oranıdır hocam? 18'in 72, yükseklikleri aynı olduğu için 18 bölü 72 eşittir diyeceğim. DE'nin BC oranı. DE bölü 20. Şuradan sadeleştirelim hocam. Burası kaç oldu? 4 oldu. Şunu sadeleştirelim hocam. Burası 5 geldi. Demek ki DE uzunluğum 5 geldi. Peki devam edelim. Şimdi benzerlik oranına baktığımız zaman hocam 5 bölü 21 bölü 4 değil mi? Evet. Şuraya K desem o zaman burası ne olur? 3K olur. 1 bölü 4 olması için. Şuraya da T demek istiyorum. Peki hocam 3K'ya 18 alan gelirse K'ya kaç alan gelir? 6 alan geldi. O zaman diyeceğim ki K çarpı T bölü 2 eşittir 6 olacak. Yani K çarpı T eşittir hocam. Buradan 12 gelir. Peki devam edelim. Aynı şekilde K kare artı T karede 5'in karesinde 25 olmaz mı? Buradan arkadaşlar T'ye 3 ve 4 değerini arkadaşlar verdiğimiz zaman her iki değerde de sağlıyor. Yani 3 de sağ, 3, 4, 5, 3, 4, 5 ikisinde de arkadaşlar sağladığı için yani arkadaşlar AD ya 3'tür ya da 4'tür. AD uzunluğunun alabileceği değerler toplamı dediği için cevabımız ne olacaktır? Tabii ki de 3 artı 4'ten 7 geldi.
Tamam dostlar. 3'e gelelim. Sibel öğretmen istediği ölçüde üçgen çizilip çizilemeyeceğini şöyle devam ediyor. Anlatabilmek için bir pipeti cetvel yardımıyla ölçüp makasla kesiyor. Sonra pipetlerin içlerinden ip geçiriyor. Eğer arada şekil 1'deki gibi boşluk kalırsa üçgen çizilemediğini, şekil 2'deki gibi boşluk kalmasa çizilebileceğini söylüyor. Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdaki kenar uzunlukları verilen pipet parçalarından hangileri bir ipe dizilirse arada boşluk kalır? Yani arkadaşlar hangisiyle üçgen oluşabilir? Bakın şu iki kenar arkadaşlar bir üçgen olarak aldığımız zaman şu iki kenarın toplamı ne olur? 15. 15 12'den büyük mü? Evet. O zaman üçgen çizilebilir. 7 6 daha 13. 13 12'den büyük mü? Evet. O zaman çizilebilir. 5 8 daha buradan arkadaşlar 13 küçüktür 14 olduğu için zaten bununla çizilemez. Şuna da bakabilirsiniz. 15 10'dan büyük. Bu da 17 13'ten büyük olduğu için bunlarla çizilebilir. Arkadaşlar bakın yine söylüyorum. Hangisiyle üçgen çizilebilir? Yani bunu aldığımız zaman arkadaşlar arada boşluk kalır. Cevap C şıkkı. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki birim kareleri zeminde ABCD dikdörtgeni verilmiştir. Şekildeki dikdörtgeni aşağıda verilen iki farklı dönme uygulanıyor. Eğer B köşesi etrafında saat yönünde 90 derece döndürülürse C, C üssü noktasına. Tamam. Eğer A köşesi etrafında saat yönünün tersine 180 derece döndürülürse D, D üssü noktasına gelmektedir. C üssü D üssü kaçtır? Güzel. Şimdi arkadaşlar o zaman birincisine göre baktığımız zaman bunu eğer B köşesi etrafında 90 derece döndürülürse buradan şöyle olur mu? Bakın şöyle olacak değil mi? Yani şöyle şuradan şuraya gelecek. Ve bu C noktası buraya C üssü noktası olarak gelir. Bunu arkadaşlar 90 derece döndürdük. Güzel. Devam edelim. Diğerinde ise diyor ki eğer A köşesi etrafında saatin yönünün tersine 180 derece döndürülürse. O zaman bu da arkadaşlar ne olur? Direkt şuraya gelecek. Şuraya. Bakın şöyle bir dikdörtgen olacak. Şöyle. Burası da artık ne oldu hocam? Burası da D üssü oldu. İşte benden istenilen şuradaki mesafe. 3 birim, 4 birim, bakın 3, 4, burası 5. Yani benim bu sorumun cevabı da arkadaşlarım 5 olarak bulundu. Yani şu dikdörtgen arkadaşlar ilk önce 90'da buraya geldi. 180'de de buraya. DC üssü uzaklığı istediği için D üssü C üssü 3, 4, 5'ten Pisagor'dan 5 geldi. Geldik 5'e. Şimdi KLM dikdörtgen dik yamuk vermiş. AN 6 yani şurası 6. Ondan sonra NC burası 18. AB bana 10 vermiş. Şurası arkadaşlar 10. Yine şurası 10. Ondan sonra bakalım okuyalım. Fatih KLM dikdörtgen içerisinde ABCN yamuğunu şekil 1'deki gibi yerleştirip yamuğun dışını maviye boyuyor. Güzel. Ondan sonra ikinci olarak da yamuğu kaldırıp DEM üçgeni şekil 2'deki gibi yerleştirerek üçgensel bölgenin dışında kalan bölgeyi maviye boyuyor. Buna göre iki durumda da maviye boyanmayan bölgenin alanı nedir diye bize sorulmuş. Peki.
Şimdi dostlar madem böyle bakın şunu şöyle alalım. Bakın şunu şuradan şöyle üçgenimizi şöyle getirmişiz. Şöyle. Bakın arkadaşlarım şöyle bir hal alacak. Bakın şöyle. Peki hocam burası 6 mı? 6. Şimdi bu yamuğu arkadaşlar ters döndürdüğümüz için şuradan bakın şu AB nereye gelecek? Sanki arkadaşlar şuraya gelecekmiş gibi, zaten aynısıdır. Burası ne oldu? 10 oldu. Ondan sonra burası 6 ise burası 6. Ondan sonra buranın tamamı ne verilmişti arkadaşlar? NC'nin tamamı. Bakın NC burada 18 verildiği için şurası artık arkadaşlar C olduğu için burası o zaman 8'dir. Peki hocam 8 ise şu ND 8 ise şu mesafede 8 mi olacak? Evet. Bakın 6, 8 burası 10 oldu. Demek ki şurası da 90 derecedir ki. Bakın arkadaşlar 6, 8, 10. Bakın şöyle bakabilirsiniz. Alfa, beta, alfa, şurası beta. Şu üçgen ile şu üçgen eş üçgenlerdir. 6, 8, 10 özel üçgeninden. Peki bizden istenilen nedir arkadaşlar? Bu iki durumda da maviye boyanmayan kısım. Maviye boyanmayan kısım işte şuradaki üçgenin alanı. Yani 6 çarpı 8 bölü 2'den buradan arkadaşlar 24 gelir. Bakın diğer bilgileri de arkadaşlar kullanabilirsiniz. Yani şurada mesela DM nedir? DM 12 mi? 12, 16, 20 özel üçgeni. Bu şekilde de yazabilirsiniz. Ondan sonra ben şöyle düşündüm. Burası 6 ise burası 6. Şurası 10 verildiği için aynısı olduğu için burası 10 oldu hocam. Burası 8, burası 8. Bakın 18'i 18, 6, 8, 10, 6, 8, 10. Bu üçgenler eş üçgen. Yani şu üçgen ile şu üçgen eş üçgen. Ve 6 çarpı 8 bölü 2'den 24 olarak geldi bu sorumuzun cevabı. Geldik 6. sorumuza. Düzgün altıgen verilmiş FKL eşkenar üçgen AB 6. Hemen bir kenarımızı şöyle 6, 6, şunları 6 olarak yazayım. Bana KF 2 kök 5, KF 2 kök 5. AK 4 kök 2. Ondan sonra AK de arkadaşlar tamam güzel. Benden x'i istiyor. X de zaten LC'dir. Şimdi bakın çok güzel bir soru. Hocam ben ilk başta şunun bir simetri ekseni çizeyim mi? Şöyle çizdim. Tamam. Burası 6 ise zaten burası artık 12'dir. Bunu biliyoruz. <laughs> Peki hocam burada bir eşkenar üçgen var mı? Evet, o zaman 60 yazayım şuraya. Şurası da zaten 60. Şimdi şöyle tatlı bir tane dikme indiriyorum. Bakın şöyle bir dikme indirdim. Şuradaki açımıza alfa, şuraya beta, şuraya alfa diyeceğim. Hocam alfa artı beta 60 olduğu için burada da alfa artı beta 60 demek ki arkadaşlar bunlar eş üçgen. Bakın şurası kaç oldu? FL arkadaşlar 2 kök 5'tir. Peki devam edelim. Şimdi bu KFA üçgeni şuraya çizeyim. KFA üçgeni şöyle çizelim. Hocam burası 4 kök 2.
Burası 2 kök 5. Burası da 6. Bakın arkadaşlarım, şöyle pratik bir şey söyleyeceğim. Ben şuradan şöyle tatlı bir tane dikme indiriyorum. Burasının 4'e 4. Burası da arkadaşlar 2 olarak veriyorum. Neden böyle bir şey yaptım? Hocam ben buraya A, buraya 6 eksi A, buraya B deyip burada bir Pisagor, burada bir Pisagor yaptığım zaman bunu elde edebilirim. Ama 4, 4, 4 kök 2, 2, 4, 2 kök 5'i sağladığı için arkadaşlar ben şuradan demek ki şöyle bir yükseklik indirdiğim zaman şu yüksekliğimiz aslında 4'tür. Burası da arkadaşlarım 2'dir. Burası da şuradan şuraya kadar mesafede yine 4'tür. Bakın demek ki sağladı. Bitti bu kadar. Peki o zaman eşlikten dolayı 90 alfa şuraya beta demiştim. Bu üçgen ile bu üçgen arkadaşlar artık eş üçgenlerdir. Eş üçgenler olduğu için. Hocam burası beta değil miydi? Beta'nın gördüğü 2 ise beta'nın gördüğü 2, şurası da 4 oldu. Eş üçgenlerden dolayı. Şu üçgen ile şu üçgen eş üçgen. Çünkü 90'ın gördüğü 2 kök 5, 90'ın gördüğü 2 kök 5. Peki şuraya kaç kaldı hocam? 10 kaldı ve gerisi Pisagor. X kare eşittir 4'ün karesi 16 artı 10'un karesi 100. X kare eşittir 116 ve cevabımız x eşittir 2 kök 29 olarak bulunur. Benim 6. sorumun cevabı C şıkkı çıktı. Şöyle bakabilirsiniz. Tamam dostlar. Geldik 7'ye. Şöyle dik yamuk arkadaşlar AC boyunca katlanmış. Bizden istenilen ADC açısı benden isteniyor. Tamam. Şuradaki açı isteniyor. Hemen şurası arkadaşlar, şuradan başlayalım. Şöyle katlamadan dolayı ilk önce arkadaşlar eski haline getirelim. Şöyle. Şöyle eski haline getirdik. Katlama sorularında katlanılan yerden açıortaydır. Şurası ve şurası arkadaşlar açıortay. Peki ondan sonra şuraya baktığımız zaman arkadaşlar katlanan D noktası ABC üçgenin iç teğet çemberi merkezi. O zaman iç teğet çemberi merkezi olması için demek ki şurası da nokta, şurası da çizgi olması gerekiyor. D noktası iç teğet çemberi merkezi olması için. Peki hocam benden şuradaki açıyı mı istemiş arkadaşlar? Bakın şuradaki açıyı ben bulabilirim. Madem buradaki açımız. Biz arkadaşlar üçgende açılarda şöyle formül söylemiştik. 90 artı şuradaki açının yarısı. Yani 90 bölü 2. Alfa kaç geldi? 135. Hocam zaten burası 135. Katlandığı için bu açı buraya geldi. Zaten şöyle. Buradaki açımız da 135 derece olarak bulunur. Yani benim 7. sorumun cevabı D şıkkı, basit olarak bulduk arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar yine söyleyeyim, bakın buradaki açılar neden açıortay oldu? Burada diyor ki D noktası ABC üçgen iç teğet çemberin merkezi çakıştığı için. Yani şurası D noktası iç teğet çemberin merkeziymiş. Geldik 8. sorumuza. Her iki desende de bir çemberin merkezi diğer iki çemberin kesişim noktası olduğuna göre şekil 1'deki desen çevresinin şekil 2'deki desenin çevresine oranı. Güzel.
Hocam desenlerimizi şöyle çizdiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada dikkat ettiyseniz buradan bakın bakın bakın. Şuradan şöyle bakalım. Şunların merkezlerini şöyle birleştirelim. Bakın şurası. Şöyle. Şöyle. Hatta bunu arkadaşlar direkt şuraya yapıştırayım. Bakın şöyle. Ondan sonra şöyle. Ondan sonra şöyle. Şuranın yarıçapına R, R, burası arkadaşlar R, burası R, burası da R, R. Zaten eşkenar üçgen oluşuyor. Burası değil mi? Bunu buraya yapıştırdığımız zaman bu şekilde. Peki birinci şeklin arkadaşlar. Bakın 3 tane neymiş? 3 tane arkadaşlar yarım çember. O zaman formül çevre uzunluğu 2 pi r çarpı zaten arkadaşlar dediğimiz gibi 3 bölü 180 bölü 360'tan direkt bölü 2 diyorum. Buradan ne geldi? 3 pi r geldi. Demek ki şekil 1'deki arkadaşlar 3 pi r geldi. Şimdi şuraya bakalım artık. Şurada da bakın arkadaşlarım şurayı şöyle çizelim. Şurayı şöyle çizdiğimiz zaman ortada bir tane kare olacak. Bakın şöyle. Ortada bir tane kare. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şurası arkadaşlar şöyle. Ondan sonra şöyle. Şöyle. Şöyle bir tane kare. Devam edelim. Şurası da arkadaşlar şöyle bir tane üçgen gelecek. Tamam. Şimdi açılarımızı yazalım. Buradaki açımız zaten arkadaşlar bakın burada şöyle bakın şurayı birleştirdiğimiz zaman şöyle. Bunlar hepsi eşkenar üçgen değil mi? Tamam. Bakın şu şekil elde edilir arkadaşlar. Şimdi bize ne isteniyor bizden? Hemen şuraya bakalım. Bakın şuradaki açımız 90. Şurası kaç? 60. Şurası 60, demek ki şu minik açıya 150 derece kalır. Şimdi bizden arkadaşlar bunlardan 4 tanesini istiyor. 4 tane 2 pi çarpı yarıçapımız R'ydi. Burası 150 bölü arkadaşlar 360 diyeceğiz. Bunlardan dedik ki 4 tane var. Şöyle tekrardan şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar şuradaki çevre uzunlukları. Buradan 3 tane yarım çember. Burada ise şunu şuraya direkt buraya silelim. En azından yukarıda daha güzel gözüktü. Bunlardan da bakın bir tane burada 2, 3, burası da 4. 4 tane de bunları hesaplayacağız. Burası 90. Bunlar eşkenar üçgen olduğu için 60'a 60. Burası 150. 4 tane 2 pi r 180 bölü 360 yaptık. Peki şuradan sadeleştirelim. 8 pi direkt arkadaşlar yazıyorum. 10 pi r bölü 3 geldi. Peki. Şimdi benden bunların oranını istemişti. Birincisi 3 pi r bölü 10 pi r bölü 3. Arkadaşlar pi r'ler gitti. 3'ü diğer tarafa yukarı aldığımız zaman 9 bölü 10.
Cevabımız oldu. Tamam dostlar. Umarım anlaşılır oldu. Geldik 9'a. Yukarıdaki şekilde düzgün altıgenlerin AB köşelerinden geçen D1 doğrusu, A ve C noktalarından geçen D2 doğrusu verilmiştir. Dik koordinat düzleminde D1 tamam. Burada arkadaşlar dikkat edin. Bunun eğimi 1'dir zaten. 45 eğim 1. Olduğuna göre eğim açısının ölçüsü nedir? Şimdi birincisinin eğimi zaten 1 olduğu için 45 derece. Şunu şöyle çizelim hatta. Şuradan 45 derece geldi. Buraya baktığımız zaman hocam burası 30 derece. Burası 30 derece. Şurası 30 derece. Şurası 30 derece. Şu açıya ne kadar kalır arkadaşlar? 60 derece. Demek ki şunu şöyle çizeceğiz. Şöyle hesapladığımız zaman burası kaç dereceymiş? 60 derece. Benden geniş açılı olanı istemiş arkadaşlar. Bakın zaten şıklara baktığınız zaman 45 artı 60'tan cevap 105 olarak bulunur. 60 artı 45 105 yaptı. Yani cevabımız bu soru için A şıkkı çıkmış oldu. Buradaki açımız 60. Burası arkadaşlar diğer doğrumuz D1 doğrusunun eğimi de zaten 45 derece, 45 yani eğimi 1 olduğu için 45 derece. 45 artı 60'tan 2 iş bir diş şuradaki eğim açısı 105 derece oldu. Gelelim 10. sorumuza. ABC'de bir kare AN, ondan sonra MB, AN, ondan sonra arkadaşlar MB, CL ve DK birbirine eşittir. Güzel. Ondan sonra diyor ki birinci durumda koordinat düzleminde verilen şekil durduruluyor. Buna göre KLM dörtgenin alanı. KLM, güzel. Şimdi dostlar bakın. Şuraya baktığımız zaman bakın şunlar, ben şuranın bakın şunları şöyle birleştirdiğiniz zaman bunların hepsi bir kare olur değil mi? Bakın şöyle birleştirdiğim zaman şunu şöyle aldığımız zaman şöyle ve de şöyle aldığımız zaman bu uzunlukların hepsi de birbirine eşit olduğu için bunlar eş üçgen. Bakın şu üçgen, şu üçgen, şu üçgen ve şu üçgen bir eş üçgen ve büyüğü de arkadaşlar bir kare oldu. Yani KLMN artık bir karedir ve köşegen uzunluğu 8 olan bir kare, yani 8'in karesi, yani ya da 8 çarpı 8 bölü 2 diyelim. Köşegenlerin çarpımının yarısı. O da ne yaptı? 32 yaptı zaten. Cevabımız bu soru için C şıkkı çıktı. Tamam arkadaşlar. Şu üçgenlerin eş olduğuna dikkat edin. Hepsinde arkadaşlar eş üçgenler geldi. Yani şuraya bakın alfa dersiniz. Alfanın gördüğü çizgi, burada alfanın gördüğü çizgi, alfanın gördüğü çizgi bu şekilde. Yani KLMN bir kare, karenin alanı bulundu. Geldik 11. sorumuza. Burada da arkadaşlar bir marangoz dik koniyi sırasıyla KLM dairesel düzlem ve L merkezi dairesel düzlem boyunca kesip iki şekilde yan yana çiziyor.
İkinci şeklin üstten görünümdeki sarı bölgenin yeşil bölgenin alanına oranı. Şimdi madem ET şunlar madem birbirine eşitse. Hocam o zaman şunun yarıçapı R, şunun yarıçapı 2R, şunun yarıçapı ne olur hocam? 3R olur. Yükseklikleri de eşit, benzerlik oranı bu şekilde söyleyeceğiz. Peki şimdi o zaman arkadaşlarım şu ne diyor? Sarı bölgenin arkadaşlar bunlar bir dairedir değil mi? Daire olduğu için sarılardan arkadaşlar burası nedir? Burası yarıçapımız 2 2R olduğu için buradan da şöyle aldığımız zaman sarıları hesaplıyorum. Formülümüz nedir hocam? 4 pi r kare değil midir? Bizden çünkü yüzey alanı istediği için 4 pi r kare artı burada da arkadaşlar 4 pi r kare. Yani toplam sarının alanı 8 pi r kare. Güzel. Şimdi yeşile baktığımız zaman yeşilde arkadaşlar yeşilden biz neyi çıkaracağız? Sarıyı çıkaracağız. Yeşilin yarıçapı 3R, sarının yarıçapı 2R. O zaman onu da şöyle diyeceğiz. 9 pi r kareden biz kaç pi r kare? 4 pi r kare çıkaracağız. Artı bir de şuraya da arkadaşlar şu yeşile de tekrardan şunu arkadaşlar bunlar sarıydı. Onu sarı olarak yazalım. Sarı. Bunlar da yeşil. Hocam 9 pi r kareden 4 pi r kare çıktı. Artı pi r kare arkadaşlar. Bu da bir tane daire. Yani buradan ne geldi? 6 pi r kare geldi. Peki. Benden bunların oranlarını istediği için yani sarı bölü yani 8 pi r bölü arkadaşlarım 6 pi r kare. Şunlar gitsin. Cevabımız 4 bölü 3 bulunmuş oldu. Tamam mı dostlar? Bu da bu şekilde gelmiş oldu. Gelelim son sorumuza. ABCD dikdörtgen biçimindeki bir kat AD ile BC kenar çakışacak şekilde birleştirilerek üstü ve altı açık kare dik piramit prizma yapılacaktır. Tamam, AD 8, 2, DP 12, bizden istenilen KL arasındaki uzaklık yani şu. Tamam. Şimdi dostlar bakın şekli şöyle sizler için açtım. Şurada şöyle söyleyeceğiz. Arkadaşlarım şurada kafanız karışmasın. Bunun yarıçapı pi r kare olduğu için yarıçapı 2R olduğu için arkadaşlar 4 pi r kare 4 pi r kare geldi. Ya kafanız orada lütfen karışmasın. Onu da belirtmek istedim. Peki gelelim buna. Şimdi arkadaşlar burası neymiş? Bakın bunlar bir kare dik prizma elde edilmiş. Burası A'ymış. Bakın şurada AK uzunluğu nedir? 2'ymiş. Demek ki şurası 2. Ondan sonra başka şuranın arkadaşlar tamamı 8 olduğu için burası 4'e burası 4'tür. Yani burası da 4'e 4. Peki şuradan bakın şöyle bir şey yapacağım. Şuradan mavili arkadaşlarım şunu şöyle çizelim.
Şurası dik değil mi? Şurası bir kenarımız arkadaşlar 4 değil mi? 2, 4, burası ne olur? 2 kök 5. Yani şurası 2 kök 5. Peki benden şu arkadaşlarım bakın LK mesafesini istemiyor mu? Şöyle baktığımız zaman. Şurada burası da 90 derece. LK'nın karesi eşittir 4'ün karesi 16 artı 2 kök 5'in karesinden de buradan 20 geldi. KL'nin karesi eşittir 36. KL eşittir 6 gelmiş oldu. Yani bu sorumuzun da cevabı arkadaşlar 6 olarak, yani cevap D şıkkı bulunmuş oldu. Evet değerli dostlar, yani şuranın tabanın 4'e 4 olduğuna dikkat ediniz. Bu da son sorumuzdu. Bu da LK uzunluğunu 6 olarak bulduk. Evet arkadaşlar 9. denememizi de burada sizler için bitirmiş oldum. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.